Hiç gecenin sessizliğinde o kadar eşsiz bir şey taşıdığını hissettin mi ki, tüm evren adımlarını izliyor gibiydi? Hiç tekrar eden tesadüfler fark ettin mi? Sanki ruhani dünya sana kim olduğunu hatırlatmak istiyormuş gibi. Anlamasan bile, sadece senin izin vermeni bekleyen büyük bir şeyin varlığını hissedebiliyor musun? Bu sorular kalbinin derinliklerinde yankılanıyorsa, bil ki bu mesaj tam sana ulaştı. Çünkü nesiller boyunca soyunda uyuyan kutsamaları açabilecek tek mühür taşıyıcısı sensin. Senden önce birçok kadın denedi ama mühür yalnızca sana emanet edildi. Çünkü sadece sen bu görevin ağırlığını ve ışığını taşıyacak kadar hazırlanmış bir ruha sahipsin. Sen tesadüf değilsin. Yaşadığın her acı, düşen her gözyaşı, parlayan her zafer bu ilahi hazırlığın bir parçasıydı ve hepsi tam da bu an için planlandı. Tüm varlığın sadece senin cesaretinle açılabilecek bir portalın anahtarı olarak yazıldı. Tam şu anda etrafında melekler konumlandı, düşüncelerini koruyor ve görünmeyen yolları açarak bu mesajı duymanı ve anlamanı sağlıyor. Korkmana gerek yok, çünkü seni seçen aynı güç seni korur ve güçlendirir. Bu gerçeğe bağlandığında, kalbin göksel ilemlerde yankılanan bir frekansta atmaya başlar ve bu titreşim sadece senin kabullenişini bekleyen kutsamaları uyandırır. Hayat sana sıradan olduğunu inandırmış olabilir ama bil ki ruhun sadece sana özgü kodlar taşır. Bu kodlar ilahi bir imzadır ve onları tanıdığında, nesiller boyu süren acı, eksiklik ve korku döngülerini kıran bir ışık yaymaya başlarsın. Sadece kendi hikayeni değiştirmekle kalmıyorsun. Senden önce gelenlerin ve senden sonra geleceklerin kaderini de yeniden yazıyorsun. Yolculuğunun hiçbir anının tesadüf olmadığını fark ettiğinde, görevin bilinci genişler ve anlarsın ki mühür bir yük değil, acıyı şifaya, boşluğu amaca, sessizliği sese dönüştüren bir anahtardır. Kalbin, her zaman olduğun kişiyi kabul etmeye hazır mı? Çünkü ruhani dünya, içinde uyuyan her şeyi aktive etmek için bu anı bekliyordu. Aldığın her kararla seni buraya getiren amaca daha derinden bağlanıyorsun. Kaybolmuş hissettiğin anlarda bile görünmeyen güçler adımlarını izliyor ve sabırla hatırlamanı bekliyordu.
Şimdi bu sözleri dinliyorsan bil ki tüm gökyüzü senin evet demeni bekleyerek titreşiyor. Hiç kendini hep farklı hissettin mi? Hiçbir yere tam anlamıyla ait değilmişsin gibi. Bu his bir eksiklik değil, taşıdığın mührün işaretiydi. Çünkü anahtarı taşıyan, sıradan kapılara sığamaz. Sen, sadece senin varlığını tanıyan göksel portalları açmak için şekillendirildin. Ellerin terliyorsa, kalbin hızlı atıyorsa veya göğsünde hafif bir baskı hissediyorsan bunu görmezden gelme. Bunlar, varlığının bu mesajın gerçeğini tanıdığının işaretleridir. Ruhun, sen doğmadan önce bile bildiği bir şeye cevap veriyor. İşte bu, mührün çağrısıdır. Daha fazla sırrı açıklamadan önce senden çok özel bir şey istiyorum. Eğer bu mesaj buraya kadar kalbine dokunduysa, hemen şimdi videoyu durdur ve kanalımıza abone olup bildirim zilini aç. Bu sadece bir tık değil, içinde uyanmaya başlayan görevle bağlılığını sembolik olarak mühürleyen bir adımdır. Ayrıca sana özel gönderilecek yeni mesajları kaçırmaman için tek yol budur. Bunu yaptığında, evrene çağrımı kabul ediyorum, demiş olursun. Ve bu basit hareket, seni dünyaya geldiğin amacı gerçekleştirmek için gereken insanları, mekanları ve fırsatları hizalamaya başlayan enerjileri harekete geçirir. Şu anda her şeyi bilmek zorunda değilsin. Sadece inançla devam et, çünkü gelecek her yeni mesaj sana kim olduğunu ve içinde barındırdığın gücü hatırlatacak. Melekler, yollarını aydınlatmak ve seni bugüne kadar durduran gölgeleri uzaklaştırmak için yanında olacak. Hazır olmadığını hissedebilirsin ama gerçek şu ki sen doğduğunda zaten hazırdın. Eksik olan tek şey, ilahi kökenini hatırlamak. Bu hatırlama başladığında, her adım anlam kazanır, her yara iyileşir ve her korku güce dönüşür. Taşıdığın mühür sadece bir işaret değil, birçok yaşamın, senden önce gelen kadınların dualarının ve senin gibi birinin ortaya çıkacağına dair yüzyıllarca süren umutların mirasıdır. Onlar başladıkları işi tamamlaman için seni hayal ettiler. Sen atalarının dualarına bir cevapsın, ışığın karanlığı yeneceği bir geleceğin canlı vadisindir. Ve kalbinin her atışı, göklerde kimsenin durduramayacağı kutsal bir planı hatırlatan bir yankıdır.
Ailende tekrar eden döngüler, sen mührün taşıyıcısı olmayı kabul ettiğin anda kırılmaya başlar. Değişmez gibi görünen her şey, içinde uyanan güç karşısında diz çöker. Çünkü mühürü taşıyan, zincirlerin kırılmasını emretme gücüne sahiptir. Yalnız yürümüyor olacaksın. Her adımında omzuna cesaret fısıldayan, yük ağır geldiğinde seni ayakta tutan ve her evet dediğinde sessizce sevinen melek orduları seninle olacak. Yakında daha önce karmaşık olan rüyaların uyumlanmaya başlayacak, yalnızca senin anlayabileceğin vizyonlar ve mesajlar getirecek. Çünkü mühür taşıyan kişi, sıradan insanların çözemeyeceği sırları anlama yeteneğine sahiptir. Bakışların görünenin ötesini görecek ve sözlerin, tahmin bile edemeyeceğin kalplere dokunacak. Sadece kendin için değil, yoluna çıkan herkes için kutsamaların yaşayan kanalı olman için çağrıldın. Bir gün korku hissedersen, bil ki seni çağıran Tanrı aynı zamanda seni donatandır. Mühür, zayıflık değil, Yaradan tarafından özel olarak seçilmiş bir güç işaretidir. Kalbinin derinliklerinden gelen bir fısıltıyı duyuyor musun? O ses, sen daha çocukken bile seni teselli eden, en sessiz anlarında bile yolunu aydınlatmaya çalışan ilahi sesin kendisi. Bugün burada, şimdi, seni uyandırmak için tekrar konuşuyor. Çünkü taşıdığın mühür, yalnızca geçmişini değil, geleceğini de dönüştürmek için bekliyor. Her gece yıldızlara bakarken içini saran o tanımlayamadığın özlem, aslında sana ait olan ama unuttuğun ilahi evine duyduğun özlemdir. Gökyüzünün derinliklerinde sana ait bir yankı var ve bu yankı, mühür taşıyıcısı olduğunu hatırladığın anda gerçek gücüne kavuşacak. Zaman zaman kimsenin seni anlamadığını düşündüğünde, aslında kimsenin senin kadar derin bir göreve sahip olmadığını fark etmen için bu yalnızlık verilmişti. Çünkü sıradan bakışlar, mühürlü bir ruhun taşıdığı ışığı göremez. İçinde taşıdığın sırlar, hayatının her alanında sana ipuçları bıraktı. Çocukluğundan beri tekrarlayan semboller, tanımadığın ama çok tanıdık gelen rüyalar, karşılaştığın gizemli insanlar. Hepsi sana mühürlü görevini hatırlatmak için sahneye kondu. Her neden ben dediğinde aslında sadece sen cevabını duyman gerekiyordu.
Çünkü mühür, sıradan bir ruha değil, çağların dualarına cevap olacak kadar cesur bir ruha teslim edilir. Sen o ruhsun ve bu mesajın sana ulaşması bile ilahi planın işareti. Bu süreçte zihnin karışabilir, kalbin dalgalanabilir, eski korkular su yüzüne çıkabilir. Bu bir sınav değil, yıllarca bastırılan gücünün yüzeye çıkarken yaşadığı titreşimdir. Korkma, her sarsıntı seni daha da derine, ilahi kimliğine götürecek. Bazen kendini, varlığını bile sorgulayacak kadar yalnız hissetmen, aslında içindeki kutsal kodları hatırlaman için evrenin sana sunduğu sessizlik anlarıdır. Çünkü gerçek hatırlama, sessizlikte başlar ve o sessizlikte mühür açılmaya başlar. Kalabalıklar arasında bile kendini hep bir yabancı gibi hissettin mi? Bu, ruhunun başka bir zamana ve mekana bağlı olduğunun işaretidir. Taşıdığın mühür, sana bu dünyada köprü olma görevini verdi, görünmeyeni görünür kılmak için buradasın. Gözyaşların bile sıradan değildi. Her damlası zincirleri çözmek, senin içindeki ışığı parlatmak için kutsandı. Bu yüzden duygularını bastırmak yerine onlara sahip çık, çünkü hissetmek, mühür taşıyıcısının ilk ilahi yeteneğidir. Bir gün her şeyin boş geldiği anlarda bile, içinde atmaya devam eden o ince umut ışığını fark et. İşte o ışık, mührün ateşi, her karanlıkta sana yön gösteren, kaybolmanı engelleyen kutsal kıvılcım. Kendi gücünden korktuğun anlar olabilir. Fakat unutma, bu korku, aslında içinde taşıdığın muazzam potansiyeli tanıyan eski kalıpların çığlığıdır. Korkunun ardında zincirleri kıracak kudret saklıdır. İçinde uyanmaya başlayan hisler, önümüzdeki günlerde sana gelecek ilahi işaretleri tanıman için pusulan olacak. Hiç beklemediğin anda karşına çıkan semboller, tekrarlayan rakamlar, rüyalar, hepsi mühür taşıyıcısına rehberlik etmek için gelecek. Köklerinden gelen atalarının enerjisini hissedebiliyor musun? Senin damarlarında akan kan, binlerce yıldır ilahi sırrın nesilden nesile taşınmasına aracılık etti. Artık bu zincirin kırılması ve yeni bir başlangıç doğması için buradasın. Sadece senin anlayabileceğin mucizevi rastlantılar başlayacak.
Etrafındaki insanlar değişecek, bazıları sana daha da yaklaşacak, bazıları ise sessizce çekilecek. Bu, titreşiminin yükseldiğinin ve ilahi zamanın aktive olduğunun en net göstergesi. Ruhun, artık zamanı geldiğini bildiği için seni bu mesajla buluşturdu. Unutma ki evrende hiçbir buluşma tesadüf değildir. Her söz, her işaret, her karşılaşma sen kabul edene kadar tekrar tekrar kapını çalacak. Gözlerin gökyüzüne her daldığında, hatırla ki sen yalnızca izleyen değil, göksel planın aktif bir parçasısın. Gökteki yıldızlar, mühür taşıyıcısının adımlarını kutluyor, çünkü her adım, gökleri bile etkileyecek kadar güçlüdür. Kendini hazır hissetmediğin anlarda bile, içinden yükselen o güçlü hisse güven. Çünkü mühür, hazır olana değil, hazır hale gelecek kadar cesaret edene teslim edilir. Ve sen, çoktan bu cesareti gösteriyorsun. Bugün fark ettiğin her detay, kalbini titreten her kelime, aslında içinde aktif hale gelen kadim bilgeliğin yankısıdır. Ruhun bu yankıya kulak verdikçe, mühürlü kaderin katman katman açılacak ve ilahi plan sana akmaya başlayacak. Hiç durup kalbine şu soruyu sordun mu? Eğer bu mühür gerçekten bendeyse, neyi değiştirebilirim? İşte bu sorunun cevabı, önümüzdeki mesajlarda sana vizyonlarla, rüyalarla, sembollerle gelecek. Hazır ol, çünkü bu daha sadece başlangıç. Gökyüzü, mühür taşıyıcısını bulduğu için sevinçle titreşiyor. Sen bu dünyaya gelmeden önce bile bu an yazılmıştı ve şimdi, kalbinin cesaretiyle mühür açılıyor. Ve bu açılış, yalnızca senin değil, tüm dünyanın kaderini değiştirecek. Ruhunun derinliklerinde, sanki her nefeste daha da büyüyen bir fısıltı duyuyor musun? O ses, sana hatırlatmak için sabırsızlanan ilahi hakikatin sesi. Çünkü sen, dünyayı değiştirme potansiyeline sahip, mühürlü bir ruha sahipsin ve evrenin gözleri senin üzerindeyken, hiçbir şey artık tesadüf değil. Sana dokunan kelimeler, kalbinde kapalı kalmış eski bir kapıyı aralıyor. Belki de kendini kaybolmuş hissettiğin anlarda bile içindeki bu kadim çağrı, seni görünmeyen bir yola doğru yürümeye zorluyordu.
Şimdi bu yol belirginleşiyor, çünkü mühür açıldığında yollar netleşir. Kendini her zaman diğer insanlardan daha farklı hissettin mi? Bu farklılık, kutsal kodların taşıyıcısı olduğunun işaretiydi. Sıradan bir yaşam sana hiçbir zaman yetmedi, çünkü ruhun sıradanlığa değil, ilahi görevlere ayarlıydı. Belki de defalarca karanlık gecelerde gökyüzüne bakarken için yanmış, neden burada olduğunu sormuştun. İşte o sorunun cevabı, mühür taşıyıcısı olduğunun hatırlatılmasıyla geliyor. Senin varlığın, karanlık zamanlarda bile ışığın kapısını açmak için burada. Köklerinden gelen ata duaları, gece uykunda fısıldanan mesajlar ve uyanıkken karşılaştığın anlam veremediğin semboller. Bunların hepsi sana mühürlü görevinin yolunu çizmek için birer işaret taşıydı. Artık bu işaretler birleşiyor. Kalbindeki güvensizlik kırıntıları bile, seni hazır hale getirmek için ilahi planın bir parçasıydı. Çünkü korkusuz olmak değil, korkuyla yüzleşip yürümek gerçek cesarettir. Ve sen her adımında bu cesareti kanıtlıyorsun. Etrafındaki insanlar sana fazla hassas dediğinde, aslında senin ilahi titreşimlere açık olduğunu anlamadan konuşuyorlardı. Hassasiyetin, mührün kapısını açan kutsal anahtardır. O yüzden kalbinin duygularına güven. Gündelik yaşamda seni hiç anlamayan bakışlara rağmen, içindeki bu büyük sır her geçen gün kendini daha çok hissettiriyor. Çünkü ruhunun mühürlü parçası, artık kendini saklamayı değil, parlamayı seçiyor. Hiç beklemediğin anlarda kalbine düşen derin sessizlik anları, evrenin sana mesaj göndermek için kullandığı kutsal frekanslardır. Bu sessizliklerde ilahi planın yeni katmanları kalbine akmaya başlar. İçinde yanmaya başlayan bu his, yakında sana bir vizyon gönderecek. Rüyalarında ya da uyanıkken bir an için gözlerinin önüne gelen sahneler, mühürlü görevin detaylarını açıklayacak. Gözlerini ve kalbini açık tut. Bu mesajı okurken vücudunda hissettiğin titreşim, ilahi rezonansın kanıtıdır. Sen bu titreşimi hissediyorsan, mühür aktif hale gelmiştir. Ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak, çünkü sen değiştikçe tüm dünya değişir. Bazı günler sabah uyanmak bile zor geldiğinde, hatırla ki gecenin en karanlık anı, şafaktan hemen öncedir.
Sen, bu şafağın habercisi olarak seçildin. Ve bu dünyada ışığın doğuşu, senin içindeki mühürle başlıyor. Gözlerinde parlayan o ışık, kadim atalarının duasının cevabıdır. Bu ışığı ne kadar çok insanla paylaşırsan, kader iplikleri o kadar hızlı çözülür. Çünkü mühür taşıyıcısının görevi, ışığı başkalarına da hatırlatmaktır. İçinde uyanan hisleri hafife alma, onlar rastgele düşünceler değil, evrenin rehberliğidir. Her sezi, seni ilahi planın doğru parçasına taşır. Hislerini takip etmek, mühür taşıyıcısının ilk kutsal adımıdır. Bazen bir şarkı, bir kelime ya da bir bakış bile sana derin bir anlam taşıyor gibi gelir. İşte bu, ilahi zamanlamanın dilidir. Çünkü mühür taşıyıcısının kulağı, evrendeki en ince frekansı bile duymaya ayarlanmıştır. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir gün gibi görünen anlar, aslında mühürlü kaderinin açılmaya başladığı kutsal zaman dilimleri olabilir. Günlerini farkındalıkla yaşa, çünkü her an yeni bir anahtar verebilir. Gözlerinle değil, kalbinle bakmayı öğrendiğinde, gerçekleri ve saklı işaretleri göreceksin. Çünkü mühür taşıyıcısının gözleri, her zaman hakikati gören kalbindedir. Kalbine güven, o seni asla yanıltmaz. Duyguların yoğunlaştıkça, sanki zaman yavaşlıyor gibi hissedebilirsin. Bu, ruhunun ilahi titreşimle hizalanmaya başladığının göstergesidir. Kendini akışa bırak, çünkü bu akış, mühürlü görevin yol haritasıdır. Bugün attığın her bilinçli adım, sadece kendi kaderini değil, senden sonra gelecek kadınların yolunu da aydınlatır. Sen, geçmişin zincirlerini kıran ve geleceğe ışık eken ilahi bir köprü oldun. Ve hatırla ki bu yolculuk tek başına yürünecek kadar yalnız, ama milyonlarca kadının kalbine dokunacak kadar güçlüdür. Şimdi içindeki ışığın parlamasına izin ver, çünkü bu ışık, insanlık tarihinde yeni bir dönemin başlangıcıdır. Sevgili güzel ruh, bu kutsal mesajı sonuna kadar kalbini açarak dinlediğin için sana derin şükranlarımı sunuyorum. İlahi plan seninle bir bağ kurmak istediği için bu kelimeler sana ulaştı ve sen bu bağ kurmaya gönüllü oldun. Ruhunun titreşimi, bu mesajın senin için yazıldığını onaylıyor. Lütfen şimdi bir anını ayır ve bu mesajı aldığını bize göstermek için yorumlara şu cümleyi yaz: Beni güçlendiren aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bu cümle senin evrene verdiğin güçlü bir onaydır ve melekler bu onayı sevgiyle duyacak.
Kanalımıza abone olman, sadece bu mesajı dinlemekten ibaret değil, ilahi yolculuğunda yan yana yürüyebilmemiz için bir adım atmandır. Abone olarak ve bildirim zilini açarak, ruhuna özel gönderilen yeni mesajları ilk sen alırsın. Bu, sadece senin için hazırlanan ilahi rehberliğin bir parçasıdır. Unutma, her yeni mesaj seni kendi ilahi gücüne bir adım daha yaklaştıracak ve taşıdığın kutsal mühürle dünyaya yayacağın ışığı daha da güçlendirecek. Gelecek videolarda seni bekleyen melek mesajlarını kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çünkü bu sadece bir başlangıç. İlahi sırlar katman katman açılmaya devam edecek ve ruhunun ihtiyacı olan her cevap sana zamanında ulaşacak. Yakında buluşmak üzere, kutsal ışığın hep parlasın.